Sivil Toplum Diyaloğu Hibe Programı kapsamında Ege Orman Vakfı ve Hayat Boyu Öğrenme Mesleki Eğitim ve Geliştirme Derneği'nin Carbon Trust'la birlikte yürüttüğü Türk İşletmeler için Çevresel Ayak İzi projesiyle Türkiye'de çevre alanında bir ilk gerçekleşti. Çevresel ayak izinin ölçülmesi, belgelendirilmesi ve ayak izi etiketlerinin hazırlanmasına yönelik İzmir'de seçilen 5 pilot sektörle işbirliği yapıldı.
AKG Gazbeton, Türk yapı sektöründeki tüm üreticilere bu proje sayesinde karbon ayak izini hesaplayabilecekleri bir rehber doküman yayınladı ve tüm sektöre bu konuda öncülük etti. Başından sonuna kadar iyi yönetilen bir proje içinde yer almak AKG Gazbeton işletmeleri açısından gurur vericidir. Minapor ısı yalıtım plağı ürünümüzün karbon ayak izini bu proje sayesinde hesaplayabildik. Ege Orman Vakfı ve Carbon Trust işbirliği ile de belgeledik. Belgelendirmemizde ve projeye katkı koyabilmemizde olanak sağlayan tüm çalışanlara, emeği geçenlere teşekkürlerimizi sunarız.
Peki nedir bu çevresel ayak izi projesi? Baştan başlamak gerekirse bir üreticiden beklenen, talep edilen ürünü veya hizmeti istenilen zamanda ve öngörülen maliyette üretmeyi sağlamaktır. Bunu sağlamakla yükümlü üretici belirli bir üretim döngüsünden geçer. Öncelikle ham madde çıkarılır. Daha sonra çıkarılıp hazırlanan ham madde ön ürün üretim sürecine girer. Buradan da üretim aşamasına geçer. Bu aşamadan sonra hazır olan ürün kullanım aşaması için üreticiden tüketiciye geçer. Kullanım aşaması gerçekleştikten sonra da geri kazanım aşamasına geçer.
Sürdürülebilirlik her sektörde olduğu gibi esnek ambalaj sektöründe de müşterilerin beklentilerinin günden güne arttığı bir konu. Bak Ambalaj olarak bu beklentilere cevap verebilmek bizim için çok önemli ve bu projeyle bunu gerçekleştirmiş olacağız. Projede bütün ürünlerimizin karbon ayak izini hesaplayabileceğimiz bir hesaplama aracı modelledik. Geldiğimiz noktada her bir ürünün prosesin hangi aşamasında neden dolayı karbon ayak izi oluştuğunu hesaplayabiliyoruz. Böylece daha az materyal kullanarak, daha az enerji kullanarak ve de prosesimizde iyileştirmeler yaparak daha sürdürülebilir ambalaj üretebiliyoruz.
Bir üretim sürecinin her aşamasında çevresel etkiler vardır. Bu çevresel etkiler üretim sürecinde kullanılan enerji kullanımından tercih edilen nakliye altyapısına, iklim değişikliklerine kadar birçok şeyi kapsar. Bu çevresel etkilerin genel adına çevresel ayak izi deriz.
Çevresel sürdürülebilirliği hedef edinmiş olan firmamız Batıçim, iş dünyası için çevresel ayak izi projesini fırsat olarak görmüş ve pilot şirket olarak yer almıştır. Batı Anadolu Grubu olarak gerçekleştirdiğimiz yatırım ve iyileştirmelerin çevre ve doğal kaynakların korunmasına yönelik olmasına özen gösteriyoruz. Yürüttüğümüz bu proje, karbon salınımını azaltmak adına gerçekleştirdiğimiz yatırımların etkisini görmemizi sağlamış, gerçekleştireceğimiz yatırım fırsatlarına da ışık tutmuştur.
Proje çıktısı olan eko etiketleme, ulusal ve uluslararası pazarda marka itibarımız ve kurumsal şeffaflığımızı arttıracaktır.
Bu çevresel ayak izi bir tesisten atmosfere yayılan sera gazı emisyonlarının hesaplanabilme teknolojisiyle birlikte ölçülebilir bir hale gelmiştir. Hesaplanabilen bu çevresel ayak izi, işletmelerin iklim değişikliğine yönelik stratejiler geliştirmesine ve özellikle ihracata yönelik ürünlerde rekabetçi avantaj elde etmelerine olanak sağlar.
Projemiz ile Türkiye'de üretilen ürünlerin tüm üretim süreçlerinde çevresel etkileri azaltılmış doğa dostu ürünlerin dünya pazarına arzının artmasını hedeflemekteyiz. Sivil toplum diyaloğu çerçevesinde oluşturduğumuz bu işbirliği ile şirketlerin sürdürülebilirliği ve sıfır karbon ekonomisi stratejilerine katkı sağlayacak olan ürün ayak izi etiketi proje bitiminden sonra da Ege Orman Vakfı yönetiminde verilmeye devam edilecektir.
Aynı zamanda işletmelere düşük karbon ekonomisinden doğan bazı yeni pazar veya ürün fırsatlarını değerlendirme imkanı tanır. Bu yüzden de yakın gelecekte firmalar için en önemli konulardan biri daha fazla dış faktör riske maruz kalmamak ve ölçülebilen fırsatlardan en fazla düzeyde yararlanabilmek için kendi üretim sistemlerini bu stratejilerle birlikte tekrar gözden geçirip yeniden yapılandırmak olacaktır.
Gelişen ve değişen dünyanın temel düşüncesi daha verimli ve daha sürdürülebilir bir dünya olmalıdır. Gerçekleştirmiş olduğumuz bu projenin en büyük kazanımlarından biri farkındalık ve bilinç oluşumunu arttırmaktır. Bu proje sektöre kaynakların doğru optimizasyonu ve doğru yönetimi için çok önemli katkılar sağlamıştır. Polibak ailesi olarak Türkiye'de plastik film üretim sektöründe bir ilki gerçekleştirerek karbon ayak izi projesini tamamlamış olmanın gururunu yaşıyoruz. Sürdürülebilir bir gelecek adına o çok önemli adımı atmış öncü firmalardan biriyiz.
Aynı zamanda enerji tüketimi adına gerçekleştirdiğimiz tüm faaliyetlerimizde ve kullanmış olduğumuz ürünlerdeki tüketim alışkanlıklarımız da doğada ayak izi bırakıyor. Günlük hayatımızdaki tüketim alışkanlıklarında yapacağımız önemli değişikliklerle doğanın üzerindeki baskıyı azaltmak mümkün. Çevresel ayak izi etiketi tüketicinin marka tercihlerini ve alışveriş davranışlarını değiştirebiliyor.
İşletmeler için çevresel ayak izi projesi, farkındalık yaratmak ve durum tespiti yapmak açısından Yorglass için büyük bir fırsattı. Bu projeden sonra yarattığımız farkın işbirliği içinde bulunduğumuz tüm firmalar için de örnek olması beklentilerimiz arasına girdi. Maliyetin düşürülmesi, risklerin belirlenmesi ve marka itibarının artırılması gibi konularda şirketimize katma değer kazandıran bu proje sektörümüzde bir adım öne geçmemizi sağladı. İhracat yapan bir firma olarak böyle bir değer taşıdığımız için gurur duyuyoruz.
Yani sahip olduğunuz potansiyelin üst sınırlarını zorlayabilecek siz üretici ve tüketiciler bu projeyle birlikte çevresel ayak izi faktörlerinizi doğru stratejilerle azaltarak hem maliyet tasarrufları sağlayıp hem de çevreyle dost kalıp krizleri fırsatlara dönüştürmeye ne dersiniz? Çevresel Ayak İzi Projesi.